Herkese merhaba. Nihal'den Kolay Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Ramazan pidesi hazırladım. Bu tarifi muhakkak denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. O kadar lezzetli oluyor ki evi saran o mükemmel kokusuyla, yumuşaklığıyla, kabarmasıyla muhteşem pideler ortaya çıkıyor. Denerseniz bana hak vereceksiniz. Dışarıdan pide almayıp evde kendiniz yapacaksınız. Ben bu pideyi sadece Ramazanlarda değil kahvaltılarda da yapıyorum. Tarifimi muhakkak denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Çok seveceksiniz. Sizleri ben daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifin yapım aşamasına geçmek istiyorum. İlk olarak ön mayalandırma yapacağım. Bunun için de bir paket instant kuru mayam var. Kabımın içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Hemen onu da üzerine ilave ettikten sonra bir su bardağı ılık sütümü, 200 milimlik klasik bardak kullandım, bardak ölçüsü. Bir su bardağı da ılık suyumu koyduktan sonra birazcık karıştıracağım. Maya ile şekeri aktif hale getireceğim ve şimdi ön mayalandırmayı, ilk aşama birinci mayalandırmayı yapacağız. Üzerini örteceğim. Kabarana kadar, kabar kabar olana kadar mayalandıracağım evimin oda ısısında. Yaklaşık bir 10 dakika falan mayalandırmamız yeterli oluyor. Zaten görürsünüz mayalandırdığınız zaman da nasıl kabardığını. Şu anda hazır. İlk mayalandırmam, ön mayam hazır. Şimdi unumu ilave edeceğim. Azar azar içerisine yaklaşık 4,5 su bardağı un kullandım. Daha fazla kullanmayın. 200 milimlik klasik bardaklarda kullandım. Bu ölçü yeterli. Üzerine hemen bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Çünkü hamurumuz yumuşak olacak. Sert bir hamur olmayacak. Elimize yapışan bir hamur olacak. Ne kadar yumuşak bir hamur olursa pidelerimiz o kadar yumuşak olur. Aksi takdirde hamurumuz sert olursa pidelerimiz çok sert olur. Sert olmaması için ele yapışan bir hamur yoğurmamız gerekli burada. Hamurumu şimdi yoğuruyorum. Kıvamını zaten sizlere göstereceğim yoğurma aşamam bittikten sonra. Tekrar bir mayalandırma işlemi yapacağız. Şu anda kanalıma yeni gelmiş kişiler varsa, beni izliyorlarsa ücretsiz YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Beğeni yorum yaparsanız da teşekkür ederim. Sizlerden gelecek ufacık beğeni ve yorumlar gerçekten benim için çok kıymetli. Bildirim zilini açtığınız zaman da bir sonraki tariflerden ilk olarak hemen sizler haberdar olursunuz. İkinci mayalandırma işlemimi yapıyorum şimdi. Ön mayadan sonra. Evet, hamurum kabardı. Gördüğünüz gibi ele yapışan cıvık bir hamur. Hamurumu hemen ben masamın üzerinde un döküp toparlayacağım. Sonrasında tepsimin içine alıp şekil vereceğim.
İnanın bu pideyi yaptığınız zaman sürekli yapmak isteyeceksiniz. Dışarıdakilerden daha da lezzetli oluyor, daha da yumuşak oluyor. Yeter ki püf noktalarını iyi bilin. Hamurunuzu yumuşak yoğurun. Yumuşak bir şekilde mayalandırmaya koyun. O zaman zaten çok güzel oluyor gerçekten. Yumuşacık pideler ortaya çıkıyor. Hamurumu biraz unla toparlıyorum. Toparladıktan hemen sonra iki parçaya böleceğim hamurumu. Dilerseniz bir parçadan da büyük böyle bir pide yapabilirsiniz. Ben iki tane yaptım bu hamurdan. İki tane pide çıkarttım. Üzerine basıyorum. Büyütüyorum hamurlarımı. Hemen bu kısmını çevirip diğer hamuruma geçiyorum büyütmek için. Beni görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Elimin içerisine birazcık sıvı yağ alacağım. Parmaklarımın uç kısmıyla sıvı yağ batırıp şekillendirme işlemimi yapacağım. Sonra üzeri içinde bir yumurtam var. Yumurtamın sarısı, bir tane yumurtamın sarısı. Bir çay kaşığı yoğurdum ve bir çay kaşığı sıvı yağım var üzeri için. Üzerine karıştırıp süreceğim. Çörekle susam da serpeceğim üzerine. Bol bol çörek ve susam serpin, lezzetine lezzet katın. 200 derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğim. Herkesin fırın ayarı farklı olduğu için kontrollü bir şekilde pişirin. Yumurta sarımı sürüyorum üzerine. Sıvı yağ ile yoğurt karıştırmıştım. Evet, önce susamımı, sonra çörek otumu üzerine serpiyorum ve pişiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bir tarifin daha sonuna geldim. Muhakkak tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Her Ramazan'da muhakkak yaparım. Kahvaltılarımda da yaparım. Pamuk gibi yumuşacık pidelere sahip olmak istiyorsanız lezzetli pidelere muhakkak deneyin derim. Pişman olmazsınız. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel.
Fosur fosur pidelerimiz oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.